Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine müthiş bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün pizzacıda bir gün çalışacağız. Evet arkadaşlar, pizzacıda aşçı olarak bir gün çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada istekler var ve bu istekleri aşçı olarak yerine getireceğiz. Bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman geçelim videoya. Şimdi bakalım ne istiyor arkadaşlar. Bir tane hamur çıkardık. Üzerine bir tane peynir koyduk. Şöyle salçasını da koyalım. Hop sucuk da koyalım. Tamamdır. Mis gibi oldu pizza. Şunu şöyle koyalım. Pişirelim arkadaşlar. Tamamdır. Piş bakalım sen. Arkadaşlar bu pişene kadar videoya like atın ha. Tamam mı? Şimdi pişti. Oy, mis gibi bir pizza oldu vallahi. Açalım bakalım. Gönderelim şu pizzayı hemen. Of, canım çekti şimdi. Evet arkadaşlar, bir tane de şöyle bir gazoz getirelim. Şunu seni de koyalım şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Bakalım daha istek var mı? Daha istek yoksa kasiyerliğe geçelim arkadaşlar. Oo, müşteriler gelmiş. O, beyefendi ne, ne isterdiniz, konuşalım sizle. Mer, e, merhaba, ne istersiniz? E, hmm, pizza mı içecek mi? Ya dayı ne alıyorsan al ya. Pizza mı içecek mi ne? Adam sade pizza. Hiçbir şey yok pizzada. İyi iş başardın. Sen bana pizzacılık mı öğrettin? Bakalım bir şey gelmiş mi? E, o soda gelmiş bir tane. Hemen koyalım şunu. İki işi birden yapıyorum arkadaşlar. Aha, iki tane müşteri geliyor. Gel bakalım. Konuşalım şununla. En iyi pizza bizde. Merhaba, ne yemek istersiniz? Hmm, ne alacağımdan pek emin değilim. Ya oğlum, alıyorsan al, almıyorsan yürü git evine ya. Tamamdır, bir tane kavurmalı pizza. Ay, eyvallah, hadi bakalım sana da alalım. Konuşalım. Ee, siparişinizi piz... Pizzamız her zaman sıcak ve tazedir. İşte siparişim. Adama pizzamız her zaman sıcak ve tazedir diyorum. Adam benden gazoz istiyor. Aa, şimdi burada iki tane pizza var. Hemen yapalım şunları. Koydum. Bir tane kaşar koyalım. Üstüne bir tane salça. Sen piş bakalım. Şöyle bakın, çok hızlıyım arkadaşlar. Üstüne bir tane kaşar, salça, kavurma. Tamamdır. Seni de koyalım fırına. Hemen bir tane gazoz gönderelim. Sonra da arkadaşlar kuryeciliğe başlayacağız. Seni çıkaralım şöyle. Seni de şöyle çıkaralım.
Şöyle tüm fırınları açalım. Hemen seni de çıkaralım kavurmalı pizzayı. Evet arkadaşlar, bu ne lan? Niye geri geliyor? Heh, tamam. Şimdi bakalım. Oo, yine müşteriler gelmiş. Bir saniye, tam konuşalım hemen şunla. Selamünaleyküm birader, ne istersin? Hmm, sizi görmek ne güzel. Sizi görmek ne güzel. Size ne alabilirim? Bir saniye lütfen. Bir oğlum. Ya bir saniye lütfen deyip nasıl sade pizza alabiliyorsun ya? Aa arkadaşlar koşun, pizza geldi. Pizza. Hemen şöyle koyalım. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum lan. Oğlum lan oğlum pizza yere düştü. Neyse koyalım. Hemen kaşar, salça, sucuk. Of, canım çekti. Dur. Oha, üç tane oldu. Oğlum lan böcek oldu pizzada. Lan oğlum böcek yürü git lan. Hayır. Lan oğlum bunu ne? Ben pişirmemişim bu. Oğlum niye kavurma koyuyorum ya? Tamamdır. Oğlum salçayı niye masaya koydum? Döktüm lan her yere. Lan bu oğlum. Aa! Tiksiniyorum ben. Hamam böceği. Lan oğlum lan gidiyorum. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. <laughs> Son anda kurtuldum. Oğlum şu böceği al lan. Pişireceğim lan seni böcek. Pişmiş. Seni pişireceğim böcek. Gel buraya bakalım. Pişmiş böcek yiyecekler arkadaşlar. Hadi bakalım. Sen seni şöyle pişirelim. Lan hayır. Tamam. Böcek. Of arkadaşlar canım çekti. Pişmiş bir o pişmiş böcek. Git bakalım sen ye şunu. Oğlum hamurumuz bitiyor. Oo! Arkadaşlar ben çok tiksiniyorum. Hemen kaşar, salça, sucuklu pizzayı da atalım. Hayır. Son anda aldım, tamamdır. Seni atalım. Seni de atalım. Oğlum bu hamurun ne işi var burada? Lan! Böcekli hamur. Sen de git, sen de git bakalım. İki tane pizzayı da attık arkadaşlar. Kaşar, salça, sucuk. Koyalım, koyalım seni. Ee, kaşar, salça, ee, kavurma. Kavurmayı da koyalım şöyle. Kaşar. Dur bir dakika. Kaşar. Oğlum sucuk değil, kaşar, salça, kavurma. Tamamdır arkadaşlar. İlk, hepsini şöyle teker teker kapatalım. Oğlum bu böcekli pizzayı da at lan şuraya. At lan. Neyse şunların hepsi pişsin.
Şunların hepsi pişsin. Tamamdır. Hepsi pişti arkadaşlar. Alalım. Attık seni. Seni de attık. Seni de attık. Hop şunu da atalım şöyle. Oğlum, öv, iğrenç, at şunu. Lan pizzamda ne var lan benim? Lan böcek varmış bunda. Ben nasıl bunu pişirdim? Neyse. İki tane hamur. Kaşar. Salça. Ee, sucuk. Oğlum dur, kavurma. Oğlum böcekli pizza değil, kavurma. Şöyle attım seni. Seni de attım. Kapatalım ikisini de. Oo, bir sürü müşteri var ama diğerleri ilgileniyor. Arkadaşlar birazdan kuryeciliğe başlayacağız. Hadi bakalım. Şu pizzalar pişsin. Kuryeciliğe başlayacağım arkadaşlar şimdi. Müdür benim maaşımı versin de ben daha bir şey istemiyorum. Zengin bir tane villa alacağım kendime. Şöyle bir tane gazoz atalım. Tamamdır. Şimdi şuradan hemen alalım her şeyi. Oo, paketleyelim şöyle. Oğlum burada niye bu kadar paket yok? Arkadaşlar tamamdır. Şöyle pizzamızı alalım. Attık. At kanka sen, ben alayım. Noob burada. Oo. Oo, pizzalar burada arkadaşlar. Seni de alalım şöyle. Bana gazoz atın ya. Şu gazozu at bakalım bana. Tamamdır. Şurada da bir tane gazozu at bakalım. Ee, gitsene oğlum. Heh. Gitmiyor bu ya. Oğlum na o gazoz niye bu? Heh, tamamdır. Tamam. Arkadaşlar şimdi motorumuz, ay arabamıza binip gidiyoruz. E, şeyleri vermeye, siparişleri vermeye. Arkadaş oğlum bu B birdeki adam kim lan? Tuna Tavus falan mı? Adam üç tane pizza siparişi vermiş. Ne yapacaksın oğlum sen o kadar pizzayı? Aha B bir burası. Şöyle park edelim arabayı. Oo, adam altınları dışarıda bırakmış. Bu sandık para satın alırsan sahibine çek bonus alacak. Yok sakın. Hemen şöyle kapıyı çalalım. Lan oğlum kapıyı niye? Hmm, sanırım daha fazla yemek sipariş etmişim. Kardeşim gel gel. üç tane sipariş verdim. Al şunu ya. Den den. Hmm, sanırım ben daha çok almam lazım. Halen daha halen daha daha çok almam gerekiyor. Al kardeşim siparişini, rahat bırak beni ya. Aferin, buraya çabuk geldin. Şimdi bir tane koyacağım, aferini göreceksin ha. Neyse şimdi gidelim. Şimdi gidelim gidelim. Aa, oo! Çarptık lan. Neyse gidelim şimdi. Oğlum biz nereye gidiyoruz lan?
B bir B bir. Oğlum ne oluyor? Lan. Tamamdır. O oğlum ağaca çarptık. Dur. Tamam düzeltelim. Oğlum çarpıyor mu ne? Heh, tamam. Şimdi gidelim şöyle. Ulan yine çarptım lan. Tamamdır gidelim şöyle. Oy arabamızı müthiş bir şekilde. Oğlum la, oğlum ne oluyor? Arkadaş aa! Arkadaşlar ne oldu? Neyse siparişleri alalım hemen. Kardeşim pizza kaldı mı? Ben hemen aşçılığa gidiyorum. Neon zamanı bu. Bakalım müdür kimmiş? Müdür aç lan kapıyı. Aç lan şu kapıyı. Bir tane koyacağım şamarı şimdi. Şapalağı yiyeceksin yüzüne. Müdür. Hangi? Hayırdır oğlum sana? Ya hemen yazalım arkadaşlar. Müdür. Dur. Müdür. Hayırdır oğlum. Hayırdır oğlum. Film hediyesi yok. Müdür hayırdır oğlum. Yürü git lan bu köyden. <laughs> Yürü git lan. Aa yazıyor. Git lan buradan. Benim eve kim girmiş? Girmiş. Ne diyorsun dayı ya? Neyse şimdi aşçılığa gidelim hemen alalım. Ee, oğlum. Aa, iki tane sipariş vermiş. Hemen şunu. Oğlum lan yere düştü bu arkadaşlar. Neyse onu alırız biz. Salça. Hop seni. Hop sucuk. Hop kaşar sucuk. Tamamdır müthiş. Koy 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 koy. Vallahi mis gibi pizza oldu ya. Şimdi bakalım. Şöyle bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bunlar niye böcekleniyor? Bizim oğlum şey ne lan? Atalım şu hamuru da. Neyse. Aa bunlar doldu. Tamamdır, son anda aldım. Tamamdır, sucuklu pizzamızı da atalım şöyle. Çok güzel. Şimdi gidip daha dolmadı. Bunlar ne konuşuyor? Hayırdır birader? Sen hayırdır? Al şu kafa, salçayı kafana. Hemen paketliyoruz arkadaşlar. Ya kardeşim önümden çık ya. Terbiyesize bak. Koyduk pizzayı. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Ya kardeşim. Sen anlama sorunun mu var? Tamamdır. Dilimledik. Başka pizza yok herhalde. Tamamdır. Alalım şu pizzayı. Evet arkadaşlar. B bir bu sefer sipariş vermiş. Neyse arabayı alıp gidelim o zaman. Hadi bakalım.
Oğlum bu araba kimin lan? Aa oğlum. Bunu nasıl yapmayı becerdiniz? Heh tamamdır oldu. Şimdi A ikide sipariş var arkadaşlar. B iki, A B ikide de varmış. Hemen verelim B ikinin siparişini. Adam sadece gazoz sipariş etmiş yani. Çok saçma. Lan aynı adam değil mi bu? Oğlum bu adam doymuyor arkadaşlar. <laughs> Tuna Tavus'un orijinal hali. Tamamdır. B üçte yok. B altıda var. B beşte var. A B beş burada. Hemen verelim siparişini. Oo tamamdır. Pizza sipariş etmiş bu. Aa tamamdır. Sonunda bir kız geldi. Görüşürüz. Hadi bakalım. Şimdi B altıda var. Hemen şurada B altı. Hemen. Ee, tamamdır. Aferin, buraya çabuk gelin. Gerizekalı sen iki tane sipariş mi söyledin yine ya? Bak aldı yedi şimdi. Aferin, buraya çabuk geldin. Vay be ne kadar hızlıydın. Tabii oğlum ne sandın? Gel bakalım şimdi A iki ile A bire götüreceğiz arkadaşlar bunları. Orada o, oğlum çarptık adamın evine. <laughs> Tamamdır. A üç A üç A iki. Oğlum bu ev ne lan? Adam villa kurmuş. Abicim senin ellerinden öperim. Aha, enayi kapısını açık bırakmış. Lan. Oğlum adam ışınlandı lan. Adam teleport attı. Ha, adamın evine. Lan. Oo disco disco disco. Hemen bir tane şarkı açalım. Telif yer miyim acaba ya? E, aha bu arada arkadaşlar çok güzel maaş verdi bize. Lan bu ne, bu açılmıyor. Aa, bu evin sahibi mi? Evet bu evin sahibi. Hemen kaçıralım. Double zamanı mı? Double zamanı ne oğlum? Ne oluyor lan? D Z? Ne oluyor, double zaman ne? Hemen A bire götürelim. Double zaman diyor. Kardeşim al şu benzin. Şu an buradasın kurye. Bu ne oğlum? Oğlum bu aynı adam lan yine. <laughs> Yeter. Kardeşim al ye de. Yani ayıp ya. Pizzamızı bitirdin. O çarptık arkadaşlar. Devam ki. Yine çarptık. Hadi gidelim. Bizim şey. Aa neyse arkadaşlar bu kadar bugünlük yeterliydi bence. Bir evimize yine çarptık. Bir evimize gidelim. Bir şeyler yapalım yani ya. Oğlum al lan oğlum dengemi ka- lan ne oluyor? Aa! Aga arabamı yani Kontrolden çıktı araba. Oğlum şöyle geleceksin. Çarptık yine. Neyse atlayalım. Evimiz zaten dibimizde. Şöyle adam bu arkadaşlar, bu cinayet. <laughs> Bununla adam kesiyorlar. Tamam da şöyle evimizi, ooo, evimizi alalım şöyle. Evimiz. Bu ne? Burada uyuyoruz arkadaşlar. Burada da uyuyabiliyoruz. Hemen çıkalım uyuyalım. Ah, çok ne kadar dinlendim be. Ah. O ses ne lan? Bir ses geldi sanki. Arkadaşlar bir ses duydum gibi ama duymamışım. Neyse uyuyakalmışım ben de. Gidelim kuryeciye de arabam yok. Arabam yok. Neyse şurada bir tane şey var. Kamyon falan var. Kamyon yük. Bilmem ne işte. Hemen arabayla gidelim o zaman. Şuradaki adamın evi çok iyi be. Hemen arkadaşlar şuraya gideceğiz. Kamyonla geleceğiz tek. Aa şöyle pembiş araba alalım. Pembiş. Neyse bu arabayı bir boyayalım ya. Şöyle bir sarıya boyayalım değil mi arkadaşlar? Ee, tamamdır. Çok güzel. Çok güzel boyadık. Oğlum ne oldu lan? Ya oğlum yine ça... Neyse diğer başka araba alacağız. Oğlum araba bitiyor. Koşun arkadaşlar. Araba bitiyor. Bu araba dolu mu? Dolu değil, hemen alalım. Gidip gidip alalım hemen. Şu kamyonu yine çarptık, hayır. Ya yeter be. Hemen yeni araba koşun arkadaşlar. Bir araba süremedik ya. Şöyle tamamdır. Oy arasından nasıl da geçtik. Hemen gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar yükleri o buradan getiriyoruz pizzacıya. Oğlum Allahu Ekber. Ulan pembiş araba. Niye çarpıyorsun bana? Al lan. Oğlum vuram oğlum. Yine çarptık. Devam edelim. Devam devam devam. Evet geldik arkadaşlar. Tüm yükleri şimdi buradan alıyoruz. Gördüğünüz gibi peynir, domates falan var işte. Bakalım. Şimdi bunları kamyona taşıyacağız. Şöyle, bu ne lan? Peynir, domates, sosis. İşte topluyoruz böyle. Lan bunlar geliyor böyle. Şöyle domates, domates, patlıcan. Hemen peynirlerimizi de. Pepperoni alalım, sucuklarımızı, sosislerimizi alalım. İçecekler, soğanlar ve pizza kutuları. Şimdi bunların hepsini teker teker kamyona yükleyeceğiz. Sonra da kamyonu götüreceğiz arkadaşlar pizzacıya. Ekle ekle. Oğlum yere düşmesin. Dur yine böceklenim şimdi. Oğlum bu düşmedi, son anda tuttum. Oo! Paramızı verin dayı ya.
Tamamdır, çok güzel. Yükle yükle, düşme düşme oğlum, düşme lan. La oğlum düşme düşme. Hemen alalım şu arkadakini ya. Yine böceklenecek şimdi. Bu ne lan böyle? İki katlı. Ne oluyor lan? Ya bu ne oğlum ya? Neyse şu kutuyu koyalım. Sucuk koyalım. İçecek koyalım. Kamyonda yer kalmadı arkadaşlar. Hemen so- sosisimizi koyalım. Son iki tane kaldı. Hemen sucuğumuzu koyalım. Yine yere düştü. Arkadaşlar kamyonda yer kalmadı. Ama şurada bir tane yer var. Şurada da var. Evet, şu son yeri de şuraya koyduk. Evet arkadaşlar, basıyoruz o zaman. Şimdi yürüyelim. İnşallah düşmez dediğimde düştü ya. Hemen arkadaşlar, oğlum sıkıştım. Hemen şu içeceğimizi koyalım. Lan bu düşmemiş miydi oğlum? Bu ne lan böyle? Açtık bakalım. Lan oğlum! Hayır! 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 Lan! Lan bu ne? <laughs> Hepsi düştü. Oğlum ezildi. Arkadaşlar ne oldu? Lan oğlum ağacı düşürdü. Arkadaşlar ağacı düşürdük. Oğlum ağaç düştü. Ağaç düştü arkadaşlar. Hemen şunları yeniden toplayalım. Oğlum bunlar nasıl düştü böyle? Bunlar nasıl düştü arkadaşlar yani? Tamamdır, koyalım. Oğlum sıkıştım. Heh, tamam. Bunlar nasıl düşebiliyor ya? Of neyse alalım hemen koyalım. Şöyle üstüne çıkalım. Aldık. Koy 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 koy. Koy. İnşallah bir daha düşmez. İnşallah <laughs> düşmez bir daha. Yani <laughs> arkadaşlar yanımda da kuzen arkadaşlar yanımda da kuzenim var. <laughs> Gülmek
Ben senin kuzenim mi?
gülmekten öldük ya. <laughs> Hemen koyalım şunları. Tamamdır. Oğlum burada daha çok var ya. Koy şunu. Oğlum arabaya binme. Domates, biber, patlıcan. Arabanın içine girdi. Bu ne biçim lahana. Koy şunu oğlum. Tamamdır, bir tane kutu koyalım hemen. Şunu koyduk en köşeye. Domatesi alalım. Düşerse bir daha oyunu sileceğim arkadaşlar yani ya. Oğlum o nasıl düştü? Ben bir tuşa basmıştım galiba, ondan oldu. İnşallah elim çarpmaz da bir daha on tuşa basmam.
Tamam, son olarak sosisimizi alalım arkadaşlar. Koyalım şuraya hemen. Tamamdır, binelim arkadaşlar hemen. Tamamdır. Şöyle getirelim bakalım. Tamamdır, çok güzel. Çok güzel, gidelim hadi. Şöyle ağaçlara çarpmadan gideceğiz. Evet, çok güzel. Çok güzel yolumuzda gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle oğlum Allah çarptık lan. Oğlum araba lan bozuldu. Oğlum hayır, ne oluyor? Lan ne oluyor? Arkadaşlar lan oğlum hayır. Hayır olmasın. Oh, şunlar düşecek sandım bir anda ya. Hemen çıkalım şöyle. Ee, biz nasıl çıkacağız? Arkadaşlar biz nasıl çıkacağız? Ee, kaldık. Hayır olamaz. Kaldık burada. Şöyle arkaya gidelim, bir anda geleceğim arkadaşlar. Şöyle hoppa. Oğlum bu ne lan? Olmadı bir türlü. Şöyle gidelim. Oh! Ha! Arkadaşlar oğlum bakayım dedim, düşüyorduk. Allah tak. Olmadı. Bakalım şöyle şuraya. Oğlum burası çok niye böyle ya? Arkadaşlar atlayacağım, şaka yaptım. <laughs> Arkadaşlar bunu çıkaramıyoruz. Kardeşim arabayı bırak. Bak kardeşim arabayı bırak, çok kötü şeyler olur. Kardeşim sen istedin şu bunu. Kardeşim. İn arabadan, iner misin? Kardeşim ne yaptı? Kardeşim. Öldürdün bizi. Arkadaşlar adam öldürdü bizi. Neyse biz alalım o zaman. Şöyle peynirlerimizi koyalım, tekrardan alacağız. Adam öldürdü ya bizi. Hemen al. Hop hop. Sprite'larımızı alalım. Şöyle sosislerimizi koyalım koyalım koyalım. Sucuklarımızı da, peynirlerimizi de, domateslerimizi de. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar yeterli bence. Şuradan hemen kamyonumuzu alalım. Hadi bakalım. Şuradan hemen kamyonumuzu alalım. Malzeme ne diyor bu? Bir şey geldi ama neyse. Şimdi arkadaşlar şuraya hemen alalım ve boşaltalım bakalım. Oha çarptık. Şöyle al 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 al. Al abi, gel abi, gel gel, tamamdır. Müthiş oğlum. Tamam. Şimdi hop vur bak, atla. Hoppa hoppa. So- soğan, peynir, sucuk, domates.
Şöyle sucuk sucuk koyalım biraz daha. Şöyle şunu da koyalım. Sosis de koyalım. Peynirimizi de koyalım. Azıcık daha malzeme alalım lan, bu ne? Hop hoppa. Allah, bir sürü peynir alacağım arkadaşlar. Peynir birazcık daha şöyle sucuk alalım arkadaşlar. Birazcık sosis, birazcık da domates, birazcık karton, birazcık soğan arkadaşlar. Tamamdır. Bu kadar yeterli bence. Koy bakalım. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Su, sucuklarımızı, sprite'larımızı koyalım arkadaşlar. Bu video bir bitmedi. Şunu götüreyim arkadaşlar. Oğlum düştü. Şunu götüreyim. Oğlum yine düştü. Şunu götüreyim. Allah aşkına. Arkadaşlar şu video şu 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 video eğer bitecekse şunları götüreyim. Bir konuşamadım be. Neyse arkadaşlar tamamdır. Hepsini dizdik. Şöyle binelim arabamıza. Hah tamamdır oldu şimdi. Oğlum ne oldu lan? Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır. Gidelim şöyle. Şöyle. Arkadaşlar oğlum hareket ettiremiyorum lan. Oğlum bir şey oldu. Arkadaşlar bir şey oldu kamyona. Baksanıza arkadaşlar. Baksanıza hareket ettiremiyorum. Durun bir saniye. Arkadaşlar bakın basıyorum, klavye sesi bile geliyor. Ama hareket etmiyor. Yani arkadaşlar olmuyor böyle. Evet arkadaşlar ya olmuyor. Lan! Oğlum! Bunlar nasıl döküldü? Hayır! Olamaz! Arkadaşlar yine döküldü. Bize tek kalan bir cigara yakmak. Evet arkadaşlar şaka bir yana gerçekten bunlar nasıl düştü ya? Cık, o kadar uğraşmıştım. Hadi bakalım gidelim. Şöyle ya arkadaşlar yani olacak şey değil. Oğlum ben lan sıkıştım. Hayır, çıkamıyorum. Domateslerin arasında kaldım arkadaşlar. Oğlum lan soğan üzerime düştü. Arkadaşlar sıkıştım. Ha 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 ha. Hayır, gelme. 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 Oh, gelecek sandım bir anda. Aa, geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar hakkınızı helal edin.